Doğuştan ekstrofi vezika hastasıyım. E, bu da hayatımı tabii ki de biraz zorluyor yani. Son dönemde e, sol kasığımda büyük bir ağrı oldu. De beni ağlatacak dereceye getiren bir ağrılardı yani. Biz açıkçası bu kadar taş beklemiyorduk. Bu kadar sertlikte de bir taş beklemiyorduk. Ya bildiğimiz çakıl taşı resmen. Dün bize sayısını söylediler. iki yüz seksen yedi tane deyince biz de çok şaşırdık gerçekten. Şu an kendimi çok iyi hissediyorum. Doktorlarıma da buradan çok teşekkür ediyorum.
Tanı amacıyla girdiğimiz ameliyatta e, her şeyde olağan gittiği için e, tedaviye geçtik. Taşların çıkabileceği kadar bir genişlik sağladık. Daha sonra yaklaşık en büyük iki buçuk santimetre boyutlarında olan irili ufaklı iki yüz seksen yedi tane taşı e, biz de ameliyat esnasında çıkarmış olduk.